Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kendi ekmeğimizi kendimiz yapalım dedik. Arkadaşlar sokağa çıkma yasağı başladı bizim memlekette. Ben de evde durunca çocuklarıma şöyle bir düdüklü patates haşladım. Böyle unumu eleyeceğim. Kepekli unum da var içerisinde. Patatesli içerisine içerisine biraz süt katacağım. Tuzunu mayasını koyup yumuşakça bir hamur yapacağım arkadaşlar. Aşama aşama sizlerle paylaşırım inşallah. Şimdi unumu eliyorum. Patatesimi de soğuduktan sonra güzelce rendeleyip patateslice güzelce bir hamur yoğuracağım. Bu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Devamında görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, unumu eledim. bir buçuk iki kiloya yakın patatesimi rendeledim. Unum çok çünkü. beş kiloya yakın da unum var arkadaşlar. Patatesimi rendeledim, ince yeriyle rendeledim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir, bir kiloya geçik sütüm var arkadaşlar, ılıttım. Bunu da döküyorum. Bir bardak da yağım var. Şöyle bir fincan tuzum var. Unum çok çünkü. İki tane ıslatmaya kullanıyorum arkadaşlar. Fazla olduğu için. Üç tane yumurtamın sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Ziyan olmasın diye beyazlarını da hamurun içerisine koyuyorum. Şimdi arkadaşlar hep birlikte yumuşakça bir hamur yoğuracağım. Ele yapışan. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumu yoğurduktan sonra mayalanmaya bırakacağım. Suyumu da ısıtıyorum. Biraz da su kullanacağım tabii. Ondan sonra aşama aşama devam edelim birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce patatesiyle özleşsin diye güzelce yoğurdum. İyice patatesiyle de özleşti. Böyle ele yapışan yumuşakça bir hamur oldu. Şimdi toparlayacağım arkadaşlar. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Mayalandıktan sonra beraber yaparız inşallah. Evet arkadaşlar, hamurum bakın gayet güzel kabardı. Hatta yerleri akmış böyle. Şimdi havasını aldırayım hamurumun. Basma ekmek yapacağım arkadaşlar bunu ben. Bazı yörelerde kastıra da deniyor bu ekmeğin yapılışına. Güzelce patatesi yoğurdum böyle yumuşakça bir hamur.
İnşallah Allah'ım şu zor günleri en kısa sürede atlatmayı nasip etsin Rabbim. Gidişat güzel değil arkadaşlar. Rabbime dua edelim inşallah. Bu virüs illetinden memleketimizi, yurdumuzu kurtarsın Allah'ım. Hepimizin yardımcısı olsun. Şimdi güzelce yap, havasını aldıktan sonra yaparken devam edelim arkadaşlar. Şimdi tepsime göre elimi yağladım arkadaşlar. Güzelce böyle yapıştırdım. Bir tane yumurtamı üzerine döküyorum. Bunu güzelce iyice yedirdikten sonra tepsi mayası yaptıracağım. Bir beş on dakika, belki de yarım saat bekletirim. İyice kabardıktan sonra arkadaşlar çok güzel oluyor. Bunu da denemenizi öneririm size. İçinde patates olduğu için yumuşacık böyle. E, kepekli unum da var içerisinde. Gerçekten güzel oluyor. Çokça yaptım ben, dipfrizime de atacağım inşallah. Bu şekilde arkadaşlar iyice yumurtamızı, hamurumuzu özleştirdikten sonra üzerine susamını, çörek otunu atacağım. Pişirmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, bakın ekmeklerimi tepsilerime yaptım. Hamurlarımı güzelce pişmeye hazır. Şimdi tepsi mayası olması için bekletiyorum. Bir tepside daha ekmek yaptım. Azıcık daha hanım varmış. Bu şekilde. Şimdi çocuklar diyecekler ki anne gene gözün doymamış, bir sürü döktürmüşsün. Kalabalık bir aile olduğumuz için arkadaşlar başlamışken yapıyorum ben de. Birazını dipfrizime atarım. Birazını çocuklarımla, torunlarımıza, gelinimle, kızımla yeriz. İşte bu şekilde arkadaşlar pişirmeye koyduktan sonra yine sizlerle paylaşırım. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz pişti. Öbürleri daha fırında pişiyor. Bakın gayet güzel kabardılar böyle. Harika oldu. İnanın ki kendiniz yapabilirsiniz ekmeğinizi arkadaşlar. Patatesli olunca yumuşacık, sünger gibi öyle güzel oldu ki susam, çörek ot da çok yakışıyor. Üzerine bolca atarsanız e, simit yer gibi oluyor gerçekten. Videomu seyrettiyseniz eğer teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Rabbime emanet.